FETÖ'nün adını vermekten korkuyor. Anladın mı? Ondan sonra keşif yok, keramet yok, bunlara inanmayın. Ulan neye inanmayın? Kerametin varlığı, keramatül veli bidari dünya leha kevnun fehum ehlün nevali. İtikadımızın metni ehli sünnet emali ya. İmam Rabbani bile oradan onu okumuş, o kitaptan okumuş ya. Velilerin kerametleri Allah'ın dostlarıdırlar, ikramına mazhardırlar. Kesinlikle sabittir ehl-i sünnet inancı. E kerameti inkar eden kafir olur. Ama şu adamın kerametini kabul etmiyorum derse özel bir konudur. Onda kafir demem. Ama genel manada kerameti nasıl inkar ediyorsun? Meryem validemiz peygamber miydi? Kadından peygamber yok. Ve mâ arselnâ min kablike illâ ricâlen. Ancak erkek gönderdik rasullerden diyor. E peki neyse yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi geliyordu. Dayısı Zekeriya Aleyhisselam şaşırıyordu bu meyveler nereden? Bu keramet değil midir? Sera mı vardı o zaman? E ondan sonra Asaf İbni Berkiya var. Göz açıp kapamadan Belkıs'ın tahtını Yemen'den Kudüs'e nasıl getirdi ya? Şimdiki cihazlarla, şeyle, teknolojiyle bir saniyede getiremezsin. Nasıl getireceksin bir saniyede koca köşkler, sarayları? Işınlama sistemi diyorsun. Işınlamayı bile daha şu anda kuramamışsın. Işınlamayla bile olmaz şu an. E bu da Kur'an'da var. Keramet inkar eden kafir olur. Ayeti inkar ettiği için. Ama belli bir adamın kerametini kabul etmiyorum dese, o eğer o adam hakikaten ehl-i sünnet bir evliyaullahsa tabii çarpılır falan ayrı dava ama kafir diyemeyiz. Müşahhaslaştıramayız, olayı özelleştiremeyiz ehl-i sünnete göre. Ama keramet mefhumu mucize mefhumuyla eşittir. Mucizeye inanmayan da kafirdir, keramete inanmayan da kafirdir. Genel anlamda. Onun için keşfe itibar yok diyor şimdi. Ha sen de diyorsun ki bak Diyanet doğru hutbe okumuş. Bak keşfe itibar yok dedi İmam-ı Rabbani. İlerisini dinle. Hemen yumurtlama. Ma kevni muhalifen, eğer muhalif ise, üstelik muhalif ise li icma'il müslimin. Müslümanların alimlerinin ittifak ettiği bir konu var. Kafirler cehennemde ebedi kalacak, azapları da dinmeyecek. İcma bu. Zahiri ulemayı konuşuyoruz. Ayet hadisten, naslardan anlaşılan bu. Tamam, burada bu itikat var mı? Var. Sen İbn Arabi olarak ne gördün zuhuratında? Evliyaullah meclislerini gördüm. Ne konuştunuz? Dediler ki manevi alemde önce giden ev, evliya ervahı falan bizim ittifakımız var. Bu azap dinecek dediler. İmam Rabbani de diyor ki keşifte hata payı olur. Keşfe itibar olmaz. Keşfe itibar olmaz direkt demiyor. Eğer bir keşif Müslümanların zahiri ulemanın ayet ve hadisten anladığı itikadi konuya muhalifse ben keşfimde böyle gördüm diyemezsin. Gördüysen gördün, mazursun. Ama sen yine keşfinden ayıldığın zaman, ay ayıktığın zaman ayete hadise bakacaksın. Naslara, delillere baktığın zaman baktın ki bu bütün ümmet ittifak etmiş, kafirler ebedi kalacak, azapları da ebedi, hiç dinmeyecek. O zaman sen bu keşfe itibar etmeyeceksin. Kendi keşfinde olsa, şeyhinin keşfi de olsa, şeyhinin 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 keşfi de olsa, Keşifte hata payı var diyeceksin. Neden? Zahiri ulema itikadın metni var. Bu metne muhalif olan hiçbir şeye, keşfe, zuhurata itibar yoktur. Ama genel manada keşiflere itibar yoktur anlamına gelmiyor. Çünkü neden? İcmaı teyit eden, ehl-i sünnet itikadının maddelerini destekleyen, delillendiren, misallendiren, örneklendiren dünyada keşif var. O keşifleri hepimiz kabul ediyoruz ve anlatıyoruz ve naklediyoruz. Çünkü neden? Ayet hadise uygun çünkü. Efendimiz ne buyururdu devamlı kaide-i külliye olarak? Dinimiz rüyalarla sabit olmaz. Ama ayete hadise uyan rüyaları alırız. Mahmud Efendi Hazretlerimizin böyle külli kaideleri vardır biliyorsunuz. Bu külli kaideleri bilmeyen cahiller ve echeller günümüzde olduğu gibi yanındakilerde yani sorun yaşıyorlar, yaşatıyorlar millete yani. Yani onun için kaideleri iyi bileceksin. Ayete hadise uyan rüyaları alırız. Bundan dolayı İmam-ı Rabbani Hazretleri de bu konuda kesin tavrını beyan etmiş oluyor.